Şimdi verilen üçgende benzerlik kurmamızı istiyor. Ee, benzerlik kurarken de dikkat, paralellik olması lazım ki soruda zaten paralelliği vermiş. D E uzunluğu ile B C uzunluğu birbirine paralel. Eğer paralel olmasaydı benzerlik kuramazdık bu soru için. Şimdi birisinin beş katı birisinin üç katına eşit olduğu için ikisinin ortak katı on beş. Yani ben buraya üç x verirsem o zaman buraya beş x vermem lazım ki on beş x'in katlarında buluşmuş olsunlar. D E uzunluğu üç x, o zaman B C uzunluğu beş x olarak bulduk. Şimdi E C'nin altı birim olduğunu soruyor. A C uzunluğunun ne olduğunu istiyor. Ben buraya A dersem zaten burada e, temel benzerliği soruyor. Yani A E'nin D E'ye olan uzunluğu A C'nin B C'ye olan uzunluğuna eşittir. Yani tekrar yazıyorum. A E'nin D E'ye olan uzunluğunun oranı A C'nin yani altı artı A yapacak. Bu kez B C'nin paralelliğine uzunluğuna eşit olacak. A'nın üç x'e oranı altı artı A'nın beş x'e oranına eşit olmak zorunda. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman A çarpı beş x üç x ile altı artı A'nın çarpımına eşittir. X'ler birbiriyle sadeleşir, birbirini yok eder. beş A dediğimiz ifade on sekiz artı üç A'ya eşit olur. üç A'yı da sol tarafa attığımda iki A on sekiz yapar ve A dediğimiz sayıyı ise dokuz birim olarak bulmuş oluruz. Yani A E uzunluğu dokuz birim. Ama soru A C'yi istiyor. Buraya dikkat. Yani dokuz ile altıyı topladığın zaman A C uzunluğunu on beş birim olarak bulmuş olursun. Yanlışlıkla gidip de dokuzu işaretlemek yok.